Evet, İçişleri Bakanlığı'na sunmuş olduğumuz Sesimizi Duyan Var mı? Projemiz kabul oldu. Bu proje kapsamında bize belli bir meblağ para temin edildi. Bunların içinde tabii kurs var, konser var. Etkinlik, bayağı etkinlikler var. Yaz şöleninde mesela bahar şenlikleri etkinliğimiz var. İşte sandalyaymış, masaymış, yani derneğimizin ihtiyacı da karşılamak üzere bir meblağ para tahsis edildi. Bunların içinde tabii ki bağlama kursumuz vardı. Bağlama kursumuz başladı. Bugün herhalde 10 gün falan oldu. Talep var, yoğun. Gençler, çocuklar çoğu tatile gittiler ama döndüğünde bayağı kalabalık olacak inşallah. Devam ediyoruz. Yeğenim Hande Köş hanımefendiyi de hoca olarak, kendisi müzik öğretmeni zaten. O veriyor kursu da. Şu anda çok güzel gidiyor. Söyleyeceklerim bu kadar. Gençlere, çocuklara başarılar diliyorum. Bayağı yoğun bir ilgi var bağlama kurslarımıza. Tabii bunun yanı sıra da keman kursumuz olacak. İnşallah hocalarımız döndüğünde 8. ayda da keman kursuna başlamayı düşünüyoruz. Ona da bayağı talep var. Halil Bey, teşekkür ediyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar.